Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fibabanka taksit ödemesi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Taksit ödeme için fibabanka şubelerini ve ATM'lerini kullanabilirsiniz. Taksit ödeme seçeneğini tıklayarak kredi taksit ödeme ya da başka türlü taksitiniz varsa taksit ödeme seçeneğini, yani daha doğrusu ödemeler, ondan sonra kredi taksit veya normal taksit ödemesini tıklayarak taksitlerinizi TC kimlik numaranız ve kredi taksit numarası gibi bilgilerle ödeyebilirsiniz. Onun dışında internet bankacılığı ve mobil bankacılıktan da yine ödeme işlemlerinizi eğer hesabınızda para varsa kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı bilgi için mutlaka fibabanka müşteri hizmetlerini arayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.